Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir video hazırladım. Yani benim için güzel. Umarım sizler için de güzel kitaplar önermiş olurum. Öncelikle e, hayatlarımızda birçok problemle karşılaşıyoruz. İster bu işle alakalı olsun, ister okulda derslerle, arkadaşlarla, eşlerimizle veya sevgililerimizle. Bazen e, öyle bir yola giriyor ki hayatımız, oradan sonra ne yapacağımızı bilmiyoruz. Pes etmek istiyoruz belki de ya da ne olursa olsun demek istiyoruz. Ve ben bu anlarda genelde beni motive edecek, kendimi o karakterin yerine koyduğumda e, mücadele, onun gibi mücadele etme isteği oluşturacak kitaplar okumayı seviyorum. Eğer siz de seviyorsanız e, bu kitaptan birkaç öneriyi alabilirsiniz veya okuyabilirsiniz. Her türden, her tür olmasa da, daha doğrusu sevdiğim türlerden birer tane kitap seçmeye çalıştım. Bazı birkaç türden iki tane oldu ama neyse, <laughs> önemli değil. E, bu kitapları okuduğum zaman kişilerin karşılaştığı zorluklar karşısında nasıl pes etmeden mücadele ettiğini görüyorum. Tabii bunlar şimdi bilim kurgu da var, fantastik de var. Bunlar hayal ürünü diyebilirsiniz ama sonuçta sorun yine sorun, pes etmeyen insan yine pes etmeyen insan. Yani benim için fark etmiyor açıkçası. Ama bu videonun bir de böyle klasik e, kitaplar tarzında olandan da çekeceğim bir tane. Ama şimdilik benim gibi çok vakti olmayan ya da benim ta- sevdiğim tarzda sevenler için bir e, video hazırladım. Öncelikle neleri seçtim?
Ee, ilk olarak Lukov'dan Sevgiler kitabını seçtim. Şimdi bunu okuyan arkadaşlarımız varsa biliyordur. Yoksa eğer burada bir e, patencimiz var. Buz pateni yapıyor kendisi. Bir sporcu. Ama yaşadığı bazı olaylar var. Bu hem partneriyle alakalı, hem kendisinin sakatlığıyla alakalı, hem de ailesiyle daha özel, yani daha temele inersem babasıyla alakalı sorunları var. Ee, şimdi çevremizde bir sporcu varsa veya kendimiz bir sporcuysak onların e, yemesinden içmesine kadar hayatlarını nasıl düzenlediğine dair her şeyi spor temelli aldığını görüyoruz. Benim eşim futbolcu olduğu için ben daha yakından biliyorum. Ve yaşadıkları herhangi bir sakatlıkta sadece e, bedenen değil ruhen de sorunları oluyor. Her şeyi en baştan, hatta en başlayandan bile daha fazla dipten başlayıp gelmek zorunda kalıyorlar. Burada da Jasmine de herhalde kızımızın ismi. Evet. Onun mücadelesini okuyoruz. İşte sakatlık geçirmiş, partnerle problemi yaşamış, ailesi bir yandan, her şeye yeniden başlamak zorunda. Ee, onun mücadelesi sizi de eminim yaşadığınız zorluklara karşı ateşleyecektir. E, tabii ki içerisinde romantizm de var, işte aile de var, sevgi, arkadaşlık, her şey mevcut içerisinde. Ama dediğim gibi ben bunu okurken gerçekten yaşadığı mücadeleyi nasıl göğüs gererek ilerlediğini e, severek okudum, tavsiye ederim. Şimdi bir diğer kitabım ise on yok Bin Parça Sen. Şimdi bu da e, bilim kurgu tarzında mı diyeyim, o tarz bir şey. Bir icat buluyor kızın ailesi. Farklı evrenlere gidebiliyorsunuz ama şöyle gidebiliyorsunuz. Eğer o evrende benim farklı bir versiyonum varsa ben oraya geçebilirim ama o evrende ben doğmadıysam, varlığımı sürdürmüyorsam hiçbir şekilde o evrene geçiş sağlayamıyorum. Burada babası e, bir asistan öğrencisi tarafından öldürüldükten sonra onun katilini arayan bir kızın hikayesi. Ee, babasını kaybetmiş, işte sevdiği adam, hoşlandığı adam babasının katili olarak e, yaftalanmış ve ortalıkta yok. Onu aramak için birçok evrene seyahat ediyor. Tabii bu evrenler güllük gülistanlık evrenler değil. Bir tanesi Orta Çağ döneminde işte cadılıkla suçlanıyor orada. Bir tanesi başka bir yerde, bir tanesi tamamen başka bir yerde. Ama birçok zorluk yaşamasına rağmen önüne çıkan engelleri arkadaşının yardımıyla ya da kendi e, inancıyla bir şekilde atlatabiliyor. E, dediğim gibi böyle hani e, gerçek hayatla belki alakası yok diyeceksiniz ama kişinin yaşadığı sorunlar karşısındaki tutumu benim için önemli olan. Siz de okurken bunu göreceksiniz zaten. Benim çok hoşuma gitti ve bu da sevdiğim karakterlerden birinin kitabı oldu.
Devam edelim. Sonra bir bir tane de bilim kurgu göstermek istiyorum. Illuminae. Illuminae mi? Artık her neyse. E, bu kitabı beğenmeyenler oldu. İşte pahalı, işte bu kitap mı, gereksiz abarttılar falan diyenler oldu. Ama ben bu kitap serisini çok seviyorum. Neden? Şimdi bir kere zaten e, roman yazıları var içerisinde ama bu şekilde olayı size yaşatan işte e, pankartlar olsun, yasak listeleri olsun, görüşmeler olsun, şu şekilde mesajlaşmalar olsun, mailler, işte ondan sonra bilgisayarın yazdığı yazıları böyle siyah şekilde gösteriyor. Ben bu seriyi çok seviyorum ve e, parasında Pegasus zaten pahalı bir yayın evi, orası ayrı bir şey de hani böyle acımadan verdiğim serilerden biri sanırım. Çok farklı bir tarzda olduğu için, e, bana film izliyormuş gibi bir his yarattığı için bu kadar dosyalar e, ve maillerle beraber. Şöyle burada da bir düşünün, şöyle gezegeniniz istilaya uğruyor. Bir gün okuldan çıkıyorsunuz ya da işten çıkıyorsunuz ya da evdesiniz. Bir gün gezegeniniz istilaya uğruyor ve herkes öldürülüyor. Kaçmanız için çok bir şansınız yok ama bazı gemiler var sizi kaçırma, hani kaçırmaya uğraşıyor. İşte kaçıyorsunuz, bir yandan sevdikleriniz nerede? İşte aileniz, çocuğunuz ya da ne bileyim işte sevgiliniz. Kaçtığınızda tabii her şey bitmiyor. Sizin peşinize düşüyorlar. Çünkü o gezegende ne kadar yaşayan insan varsa öldürme taraftarlar. Sırf oradaki bir maden için. Burada da bir kızımız var. Şimdi ismini hatırlayamadım. Ha, Kedi ve Ezra. Ezra da eski sevgilisi. Bunlar gezegenleri istilaya uğrayınca farklı gemilerde kaçan azınlıklardan bir iki tanesinden şanslı olanları. Ama şans tabii ki göreceli bir kavram. Çok problem yaşıyorlar, çok sorun yaşıyorlar. Her sorun üzerinden yavaş yavaş geliyorlar ama tabii kayıpları da oluyor. Ben o yüzden çok sevdim. Yani bilim kurgu olabilir. Evet, bir gezegen istilası hani nasıl benim gerçek hayatımdaki o beni yüreklendirecek şeye kavuşturabilir der diye olabilirsiniz ama ben bunu okuduğumda ya kızın yerine kendimi koydum. Ee, insan neler yaşayıp neler yapabilir aslında. Hani çok böyle mantıksız uçuk kaçık şeyler değil. Hani öyle bir gezegen istilası olsa bunlar yapılıp kaçılabilir tarzı bir şeylerdi. Normal sıradan insanlar da halbuki. Ee, ben bunu okuduğum dönemde gerçekten çok çok severek okudum. Hala da açıp okusam yine okurum. Çünkü e, kitabı şu an hala hatırladığım için okuyamıyorum. Ama dediğim gibi böyle bilim kurgu severseniz bu kitabı da tavsiye ederim size. Sonra yine böyle sevdiğim e, güçlü karakter olan, pes etmeyen karakterlerim var. Aynı yazardan iki kitap koydum. Biri Dikenler ve Güller Sarayı.
Diğeri Cam Şato. İkisi de fantastik kitap. İkisinin kadın kahramanın da başından geçen çok ağır olaylar var ama yine de pes etmiyor, yine de yaşamaktan vazgeçmiyor, yine de elinden gelen her şeyi yapıyor ailesi veya sevdikleri için. Bu iki kitabı da zaten çoğu görmüşsünüzdür. Belki okumadınız ama duymuşsunuzdur. Açıkçası ilerleyen dönemlerde bunlardan bir film, bir dizi bekliyorum eğer hala olmadıysa. Bunları da tavsiye ederim. Sonra bir kitabım daha var. Yeşil'in Kızı Anne. Bunu izlemişsinizdir veya okumuşsunuzdur. Burada da yetim bir kızın başından geçenler anlatılıyor. Küçük olmasına rağmen yaşadığı o zorluklara göğüs gerip hayal dünyasına sığınarak nasıl hayatta kalıp engelleri aştığını görüyoruz. Bu biraz hani tamam kurgu bir kitap ama bu durumları yaşayan insanlar da olmuştur elbet dünya tarihinden bu zamana kadar yani. Kim bilir kaç insan yetimdi, öksüzdü, annesiz babasız büyüdü ama yine de pes etmedi, hayatı sarıldı. Seviyorum ben bu seriyi okumayı. İleride böyle unuttuğum zaman ileriki yaşlarda tekrar okumak isterim açıkçası. Sonra bir kitabım daha var elimde. Kızların Suskunluğu. Ben bu kitabı çok severek okudum. Şimdi biz Truva Savaşı'nı hep e, erkeklerin gözünden okuduk. İşte savaş gözünden, erkekler savaşta neler yaşadı onları okuduk ama hiç kadınların gözünden o savaşa bakmadık. Bu kitapta onu görüyoruz. Ve e, şunu sordum kendime bu kitabı okurken. Eğer ben bu yılda doğmasaydım, bu yüzyılda doğmasaydım ve o zaman doğsaydım, istila edilen bir ülkenin kadını olsaydım nasıl hareket ederdim? Çünkü bu kitabın başında istila edildiğinde kadınlara ne olacağı belli. Hepsi askerlerin hizmetine verilecek, işte tecavüz edilecek, temizlik yapılacak, güzeller işte ayrılacak, çirkinler ayrılacak ki öyle yapıyorlar zaten. Yaşlı, genç. Eşinizin olması, çocuklarınızın olmasının bir önemi yok savaş esnasında. Çünkü siz bir malsınız. E, toprak nasıl e, pay ediliyor savaştaki askerler arasında? Kadınlar da o şekilde. Burada bir kadın kahramanımız üzerinden anlatılıyor olay. Bridget'ti yanılmıyorsam ismi de. Geldiğini görünce başlarına ne geldik, geleceğini bildikleri için kendilerini kulenin üstünden işte atıyorlar, öldürüyorlar, intihar ediyorlar. Geri kalan e, kadınları da topluyorlar, kampa götürüyorlar. İşte tabii o sırada eğer orada erkek çocuğu, bebeği varsa kadınların gözlerinin önünde öldürüyorlar. Ve kadınları askerlerin arasında bir nevi açık arttırma gibi pay ediyorlar. Bu e, yaşanmamış bir şey midir sizce? Yani bu tarih boyunca kadının başına gelen yaşanmamış bir şey midir? Daha kötüleri olmuştur, daha beterleri olmuştur. Buna eminim. Ve oradaki kadının, bu Bridget'ti ismi, hala emin olamadım şu an. Birisi ismi Bridget mi bir şeydi. Neyse.
Nasıl hayatta kaldığını okuyorsunuz. Yani ölüm kolay gibi görünebilir ama o ölmek istemiyor. O e, yaşadığı halkının izlerini devam ettirmek istiyor. Halbuki savaşta hem erkek kardeşini hem babasını hem kocasını hepsini kaybetmiş. Ve ona orada e, farklı davranıyorlar. Tabii ki kötü davranıyorlar. Hani ortama kitapta Allah'tan böyle biraz romantizm katıp yumuşatmamış bazı şeyleri yazar. Böyle tüm çıplaklığıyla yazmış e, olayı. Benim çok hoşuma gitti. Çok etkilendim ve o dönemde okusaydım bunlar başıma gelseydi nasıl davranırdım diye düşündüğüm bir kitap oldu. Eğer okumadıysanız bu kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum size. Biz e, böyle bir modern dönemde olduğumuz için o dönemdekileri anlamakta zorluk yaşayabiliriz ama bence yerinize koyduğunuzda karakterlerin çok farklı okuyorsunuz kitabı. Kendiniz yaşıyormuş gibi. Sonra bir kitabım daha var elimde. Eğer bu kitap bir Yeşilçam filmi olsaydı inanın hepimiz bayıla bayıla izlerdik. Öyle bir dram, ihanet ve sadakatsizlik var. Burada bir kızımız var. Kızımızın ismi, bir de şu isimleri hatırlayabilsem, Fiona. Kendisi bir çay fabrikasında çalışıyor İngiltere'de. İşçi sınıfı bir ailenin kızı. Hatta böyle çok garibime gitmişti. Erkekler et yerken kızlar evin içinde et yiyemiyorlar. Hepsi çalışıyor halbuki ama erkekler daha ağır işte çalışıyor diye et stoğunu onlara veriyorlar. Kendileri daha farklı besleniyor. Çok ilginç, yani değişik ve bunlar gerçek, yani yaşanmış şeyler. Ondan sonra kızımız işte bir şeye şahit oluyor. E, hayatını tehlikeye sokacak. Tabii işte babası vefat ediyor, annesinin başına bir şey geliyor, erkek kardeşinin öyle, e, abisinin daha doğrusu. İşte bir tane sözlüsü var. Sözlüsünün başında da bir tane kız var. Onu baştan çıkartmaya çalışıyor ki sonunda da başarıyor. Ee, adamın ihanetine de uğruyor. En son hayatı tehlikeye girince erkek kardeşini, küçük erkek kardeşini alıp ülkeyi terk ediyor. Her şey sıfırdan başlamak zorunda kalıyor. Ee, gitti, yanına gittiği amcasının eşinin öldüğünü öğreniyor. Bebeği doğurmuş ama kendisi ölmüş. Eş, e, amcası perişan halde. Bir şekilde hayatını toparlamak zorunda. Hem amcasına hem kendine hem kardeşine bakmak zorunda. Yani böyle Yeşilçam filmi gibiydi ama o kadının, hani nasıl diyeyim size, olay örgüsünde böyle hani kurgu tamam ama gerçek hayatta olsaydı yapılabilecek şeyler yaptı kadın. Sıfırdan başladı, çalıştı, ekledi, çıkarttı, sorunlarla yüzleşti ve o sorunlarla yüzleştiğinde gerçekten insani kararlar verdi. Hani ya anca bu işte okurken ya bu da anca romanda olur diyeceğiniz olaylar veya kararlar değildi. Sanki böyle biri hayat yaşamış da yazar onu kaleme almış gibiydi. Ben bu yazarın farklı bir kitabını daha okudum ama en çok bunu beğendim.
Yani en güzeli buydu sanırım. Diğerini o kadar çok beğenmedim. O biraz daha böyle kızın e, hafif salak olduğu bir kitaptı. Hoşuma gitmemişti. Ama buradaki kadın e, gerçekten çok güzeldi. E, çok severek okudum. E, özellikle işte sevgilisinin işte onun ihanete uğradıktan sonra kızın ülkeden kaçtığını öğrenince yaptıkları, pişmanlığı, yaşadığı o dertler. Hani şeyden korktum. Kız işte kıza döner de kız bunu hemen kabul eder endişesi vardı ama öyle bir şey olmadı. Tamam ee, farklı şeyler oldu ama gerçekten adamın o çaresizliğini de okuyorsunuz kitapta. Neyse. Bu kitabı sahaflardan bulabilirsiniz. Ben sekiz lira gibi bir şey almıştım. Çok da güzel bir kitap. Daha böyle modern zamanda yaşadığım yani olsun kitaplar derseniz şöylelikle Virgin River Aşk Yeniden kitabını öneririm. Burada da e, sevdiği adamı kaybedip farklı bir kasabaya gidip orada hayat kurmaya çalışan bir kadın hikayesi. Nasıl hayata tutunduğunu, yeniden nasıl e, yaşamaya çalıştığının hikayesi. E, hayatımızda sevdiğimiz insanları kaybedebiliyoruz. Bu bazen ölümlü oluyor, bazen ihanetle ya da farklı bir e, olayla olabiliyor. Ama her zaman yeniden yaşamak, yeniden başlamak ve her şeyi yoluna koymak gerekiyor. Ben bu kitabı çok seviyorum. Bu seriyi çok seviyorum ama sadece üç kitabı var. Daha e, diğer kitapları çevrilmemiş Epsilon tarafından ve bu beni çok üzüyor. Dizisi var ama dizisi de kitap tadı vermiyor. Elinizde geçerse eğer sahaflarda falan okumanızı tavsiye ederim. İsterseniz diziyi de izleyebilirsiniz. Sonra Pes Etmeyenlerin yazarı Debbie Macomber'ın kitabı var elimde. Aslında bu bir seri. E, Yuvana Hoş Geldin. Ondan sonra Elveda Geçmiş, Bir Gün Mutlaka, Bir Hayal Yeter ve diğer kitapları da Debbie Macomber'ın genellikle problem yaşamış, hayatta sorunlarıyla en dibi görmüş insanların, kadınların yeniden başlama hikayesini anlatır aslında bize. Her zaman ikinci şansa inanır, hatta üçüncü şansa bile inanır ve o insanın nasıl yeniden hayata tutunup nasıl her şeyi yoluna koyduğunu bize gösterir. Ben o yüzden bir problem <laughs> yaşadığımda ilk sarıldığım yazarlardan biridir ve her kitabını okumam, illaki bir kitabını kenarda bırakırım ki hani ihtiyaç anında dönüp okuyabileyim. Elveda Geçmiş'te de <coughs> eşi tarafından ihanete uğramış bir kadını okuyoruz. Ee, bu başımıza gelebilecek bir şey. Yani keşke gelmese, yani sorun yaşamasak, mutlu evlilikler olsa ama olduğunda da bir kadının nasıl davranması gerektiğine dair bir e, kitaptı.
Ben çok severek okudum oğluyla ilişkisini, işte daha sonra tanıştığı adamla olan e, tavırları falan. Çok benim severek okuduğum bir kitaptı. Dediğim gibi Debbie Macomber'ın birçok kitabını seviyorum. Yuvana Hoş Geldin de çok güzel bir kitaptı özellikle. Orada da eşi tarafından <coughs> pardon şiddet görmüş bir kadının yeniden hayata tutunmasını okutmuştu bize. Onu da okuyabilirsiniz. Evet, benim e, göstereceğim kitaplar bunlar. E, ben seviyorum dediğim gibi bu tarz kitapları okumayı. Fantastik, bilim kurgu, işte korku, gerilim hiç fark etmez türü. Pes etmeyip hayata devam eden, hayatına devam edip e, her zorluğu yenen o insanları okumayı sevdiğim gibi bana da hani destek oluyor. Ben de yapabilirim. Ben de her şeye baştan başlayabilirim. Her sorun üstünden gelebilirim. Yeter ki elimden geleni yapayım. İşte oturmayayım, pes etmeyeyim diyorsunuz. Ve e, bu güzel kitaplar dediğim gibi sizlere e, bir nevi o kıvılcımınızı ateşliyor ve e, bir bakmışsınız o sorunlar çok geride kalmış. Dediğim gibi önerdiğim kitaplar bunlar. Sizin okuduğunuz e, bu tarz kitaplar varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de o kitaplar bende yoksa alayım. Varsa, varsa da hemen okuyayım onları. Çok seviyorum çünkü. Ee, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın.